Evet, herkese merhaba. Şimdi e, Aşan'a geldik. Aşan nedir diye soracak olursanız bir süpermarket. E, Moskova'da bulunan, genelde şehir merkezinin içinde olmayan, şehir dışında olan ve içerisinde her şeyi barındıran çok büyük bir süpermarket. E, şimdi buraya geldik. Burada böyle e, fiyat karşılaştırmaları yapacağım. Türkiye'dekilerle burada olanlar arasındaki fiyat farkı. E, ne var ne yok, ne eksik ne fazla gibi. E, bunlara bakacağız. Fiyat karşılaştırmaları yapacağız. E, bir de şöyle bir şey söyleyeyim Aşan'la ilgili. Aşan şöyle bir yer. E, genelde Ruslar buraya haftanın her günü ya da hafta içi gelmiyorlar. Hani e, çünkü şehir, dediğim gibi şehir dışında bulunan bir yer. O yüzden e, böyle büyük alışverişler yapacakları zaman hani haftada bir olur, iki haftada bir olur, o zaman geliyorlar. Ee, onun dışında normal şehrin içindeki işte evinin altındaki bakkalı ya da marketi tercih ediyorlar. Ama daha büyük alışverişler için burayı tercih ediyorlar. Ee, şimdi bakacağız neler var neler yok. Ee, ben çok seviyorum burada dolaşmayı çünkü içinde her şey var. Ee, yiyecek adına e, ya da teknoloji adına da diyebilirim. Ama biz daha çok yiyeceklerle ilgileneceğiz bugün. Şimdi bakalım neler var. Şimdi genelde bu tarz büyük marketlerde, ama hepsinde değil, küçüklerde değil. Mesela Aşan'da e, sepet alacağınız zaman size gerekli olan on ruble. Şimdi bunu buradan içeriye atıyorum ve sepeti alıyorum.
You're the best. Got the looks, killer dress. I'm impressed. You put my loyalty to the test. You're so bad. I'd get you out, out of my head and straight into my bed. Oh, again, my girl, you make me wanna leave her. You got a big heart, you're a giver.
Dale, dame, give it to me. Dale, dame, yeah.
Forget your man, I'll make you wanna leave him. Your face on my pillow is a hot dream.
Dale, dame, give it to me. Dale, dame, yeah.
Aşan'da yediden yetmişe her şey var. E, Kıyafet de var tabii ki. Yani öyle marka şeyler değil ama e, ayakkabıdan tutun işte kıyafete kadar her şey var. Çiçek, bahçe ürünleri, her şey var. Şimdi hepsine böyle genel olarak bir göz gezdireceğiz zaten. Elektrikli ocaklar. Mesela şu tekli ocak Türk parasıyla altmış iki lira falan diyebilirim. Bu da yine elektrikli ama daha lüks bir şey herhalde. Bu da yüz yetmiş iki lira falan Türk parasıyla. Bunlar çiftlisi yüz bir lira gibi bir miktar yapıyor. Elektronik aletler e, Rusya'da daha uygun. Yani bir tık daha uygun. Çok değil ama Türkiye'ye göre birazcık daha uygun. Antoş, for you. Please. Çok mutluyum. Şu tabaklardan arıyorum ne zamandır. Ikea'ya falan baktım, bitmişti. Ama burada buldum, hem de çok ucuz. on beş lira tanesi. Yani buraya göre ucuz arkadaşlar. Kenarları böyle şey dik seviyorum ben. Küçüklerinden buldum da büyüklerinden bulamamıştım. Şimdi çok mutlu oldum.
Девушка по городу шагает босиком, девушке дорогу уступает светофор. Сверху улыбается воздушный постовой, девушка в ответ ему кивает головой. А где-нибудь за городом идет весенний лед, девушке навстречу расступается народ. Девушка по Пушкинской на Лиговский в обход, следом по каналу проплывает пароход, а за окном мелькает
Ee, Rusya genel olarak zaten e, pahalı bir ülke. E, ama özellikle böyle ev tekstil ürünleri falan çok pahalı. E, mesela yastık, yorgan, ne bileyim böyle havlu, e, yatak örtüsü, nevresim, bunlar gerçekten pahalı. Ee, hani tabii ki daha ucuza bile bulabileceğiniz yerler de oluyor ama genel olarak hep pahalı. Yani bir masa örtüsü bir de kıytırık bir şey yani. Az önce göz gezdirdim, yüz liradan falan başlıyor ve bunlar gerçekten kıytırık yani.
день за днем, как девушка по городу шагает босиком, по скверам и по улицам порхает мотыльком. Девушка ныряет через арку напролет, солнце пригревает сердце девушки, поет, как за окном мелькают дни. Они как птицы далеки, одни витают в облаках, другие вовсе не видны. А на дворе цветет весна, она в кого-то влюблена.
А этот кто?
Okay.
Evet, arkamda görmüş olduğunuz bira cenneti. Hmm, aradığınız her türden, her çeşitten, meyveli meyvesiz, siyah, <laughs> beyaz, her renk, e, biradan bulabileceğiniz bir reyondayız şimdi. E, birazcık fiyatlardan bahsedeyim size. Bunu, e, Instagram'da storylerimde söylemiştim daha önce ama buradan da böyle canlı canlı bahsedeyim. Rusya'da bira tabii ki Türkiye'ye göre çok çok daha ucuz. Yarı fiyatı kadar diyebilirim. üç liraya da bira var, beş liraya da var, altı lira da, liraya da var, on liraya da var, yirmi liraya da var. Ama, e, ortalama bir kalitede birayı beş altı liraya burada alabilirsiniz. Her şey var. Kendi üretimleri zaten var bir sürü bir sürü ve, e, işin komiği şey, Efes Pilsen gördüm bir tane burada. Fiyatı altı liraydı. Efes bize daha pahalı. <laughs> Kendi biramızı daha pahalı içiyoruz. Burada daha ucuzdu Efes. Ben onu gördüğümde ilk önce şok olmuştum. Ama burada genel olarak bira çok ucuz. Fakat, e, eşimin, yani Anton'un söylediğine göre şu an pahalanmış haliymiş bu. Daha ucuzmuş. bir lira, iki lira, üç lira falanmış bira. Şu an zamlı hali dedi. Düşünemiyorum. İnsanlar da bu yüzden alkolik oluyorlar <laughs> demek ki. Evet. Mesela gördüğünüz gibi Miller burada bayağı uygun. Altı buçuk lira. Hadi diyeyim ki size yedi lira olsun. Taş çatlasın. yedi lira. Bud beş lira. Heineken altı liraya yakın. Ee, Türkiye'de bunlar iki katı. Hatta aynen iki katı kadar var. Burada çok daha ucuz gördüğünüz gibi. Aa, mesela şu Lunch'tı galiba. Aynen. Bunlar daha pahalı yine Türkiye'de. Burada çok uygun. on lira, on bir lira diyeyim. Hadi, hadi on bir olsun. Yani gördüğünüz gibi daha da uygun fiyatlı burada bira. Evet, şimdi size güzel bir şey söyleyeceğim. Bira deyince yanına çerez geliyor tabii ki akla. Normal çerezlerin dışında Ruslar, bilmiyorum belki farklı ülkelerde de bu vardır. Ben hani burada gördüm. Ee, balık yiyorlar ama balığı çerez gibi yapmışlar, tamam mı? Mesela şu benim favorim. Bir bildiğimiz balık arkadaşlar. Ee, içinde tuz var. Yoğun miktarda tuz kullanıyorlar ve bazılarında baharat var. Ee, bildiğimiz balık. Bunu kurutuyorlar, pişiriyorlar. Sonra bu hale getiriyorlar. Tam olarak içeriğini bilmesem de ama tamamen balık ve tuzdan oluşuyor. Ve ben buna bayılıyorum. Yani on numara. Cips yerine alın bunu yiyin. Hem daha faydalı Hem de kalorisi az. Ee, ve yine şu şekilde şeyleri var. Heh, şu kalamarlara mesela yine bu tarz kalamarları var. Bundan e, atıştırıyorlar. Alkol, özellikle biranın yanında. Şöyle göstereyim. Bildiğiniz balık içeriği. Heh, bir tane daha. Bildiğiniz balık arkadaşlar yani. Kurutulmuş balık diyebilirim size. Bunları çok tüketiyorlar. Ee, hani ben hemen hepsini denedim ama benim favorim şu. Kesinlikle çok güzel ama paketli olanlar değil. Bunları böyle bizim tekel shoplarımız var ya, yani tekel bayilerimiz. Tekel bayi gibi düşünün. Onların da tekel bayileri var ama böyle bence daha güzel. Çünkü daha çok çeşit var. Çok farklı. Orada bunlar fresh, açık satılıyor yani. Hani baharatçı gibi böyle kilo işi alıyorsunuz. Onlar çok lezzetli oluyor. Hele bir de güzel olan bir yeri bulduğunuz zaman çok çok lezzetli. Paketli de denedim ama fresh olanlar daha güzel. Şimdi su reyonundayız. <laughs> Ee, genel olarak suların pahalılığı benim dikkatimi çekmişti. Öyle çok bariz fark yok ee, hani fiyatlar arasında ama bence bir tık daha pahalı Rusya'da su fiyatları. Ee, mesela ne gösterebilirim size? Şöyle şişeler üç buçuk lira falan bunlar. Şöyle bir şişe. Mesela. Bu niye bu kadar pahalı bilmiyorum ama dokuz lira. Şimdi altın akıyor herhalde. İçince altın oluyorsunuz. İki, iki buçuk lira. Gene bu normalmiş. Ne kadar? Bir litre mi? Evet, bir litre.
One beer.
İki buçuk. Mesela şunlar çok pahalı. Why expensive?
Because retail
Aa, markası pahalı. Vitel. Cahilliğime verin, bilmiyorum ben.
and and even popular for
Aa, bir de bu çok popülermiş. Evian.
mm, but
on iki lira. Şaka mısın ya?
for, for rich people <laughs> popular.
Anton diyor ki e, şey zengin insanlar için çok popüler <laughs> diyor. Bence de on iki lira şu suya verdim ama ben daha uyuyamam bu gece ya. Uçakta bile daha ucuz. Ee, filtre kahvem bitmişti. Filtre kahve alacağım ama bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü marka ve e, çeşit var. Valla ben de bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Ee, bizde zaten çok fazla seçenek yok.
Aa, bir de şöyle bir şey var. Onu söylemeden geçmeyeyim. Burada filtre kahve diye bir şey yok. İnsanlar bilmiyorlar. Ben böyle bir Starbucks'a falan gittim. İşte filtre kahve alabilir miyim dedim. Kız bana böyle bakıyor. Filtre kahve falan. Anlamıyorlar, bilmiyorlar. Yani filtre kahve diye bir olay yok burada. Hiçbir şeyin üstünde de filtre kahve falan yazmıyor bu arada. Hani ben üstüne bakıyorum, işte makine işareti varsa öyle alıyorum. O, onunla yapıyorum. Çok enteresan. Ee, eğer filtre kahve isterseniz Americano alıyorsunuz. Öyle bir durum. Bakalım şimdi buradan da öyle seçeceğim. Üzerinde makine işareti olacak da falan da filan da. Hmm, Lavazza mesela. Yani bu muhtemelen e, Grand Coffee. Yani bu muhtemelen makinede de oluyordur diye düşünüyorum ama çok küçük tabii ki. İşimize gelmez. Evet, tercihim yine Jockey'den oldu. Ee, bunu geçen sefer ilk defa denemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Ondan önce Jacobs almıştım. Ee, beğenmedim. Ama şu Jockey çok hoşuma gitti. Burada da şu anda indirimde on beş liraya alacağım. Çok sevindim. Gidelim Gaffur. Evet, düştük çay cennetine. Bir sürü çay var. Yani şu reyondan reyon sonuna kadar çay var. Bir sürü çeşit var. Ben böyle bazen bakmaktan yoruluyorum. Bizim tercihimiz genelde Ahmat Tea, Earl Grey oluyor. Ee, Earl Grey ikimiz de seviyoruz ama Anton çok seviyor. Şimdi de e, büyük yüzlü bir kutusu var. O indirime girmiş. iki yüz seksen dokuz ruble diyor. Ee, yani yaklaşık yirmi dokuz lira gibi bir Türk parası. Şöyle bir kutu yirmi beşlik olanları var. Bu da, e, on iki lira mesela. Çok daha uygun. Biz bunu alacağız. Şimdi zaten bir tane kalmış olabilir bundan. Hemen alalım. seksen, seksen, elli bir, altmış iki, kırk bir. Bunlar çıldırmış olmalı. Evet. Dünyanın en tatlı reyonuna geldik. Çünkü çikolata reyonundayız. Yani şurada şöyle söyleyeyim. Buradan sonuna kadar, hatta bunun arkası da dahil olmak üzere kocaman bir çikolata reyonundayız. Ne ararsanız var ama ne ararsanız, yani ne çeşit isterseniz. Siyah, beyaz, mavi, mor, pembe.
Benim favorim şunlar oluyor genelde. Ahududulu. Ama tabii bunları Türkiye'ye giderken alıyorum sadece. Çünkü yemek istemiyorum çok çikolata. O yüzden, e, pek fazla çikolata aldığımız söylenemez. Genelde Türkiye'ye giderken buradan böyle toplayıp götürüyorum hediye. Mesela bu da şey, e, şu marka Rusların geleneksel markası. Ve üzerinde küçük bir kız çocuğu var. Bunun böyle içeriği envai çeşit olanı var. Mısır patlaklı olanı var, sütlü olanı var, çikolatalı olanı var, cartlısı, curtlusu. Ne ararsanız onların çok eski bir markası bu. Eski ve köklü bir marka. Ee, bunu daha önce denemiştim. Gerçekten bazıları lezzetli, hepsi değil ama. Bolşoy Tiyatrosu'nun amblemi olan bir çikolata. Bu da bademli olanıymış. Bu da güzel ve yaklaşık şu paket on iki lira falan. Birazcık pahalı. Aha. Bu da cevizlisi. Bir sürü çeşit var. Ama çikolatalar çok ucuz değil, onu söyleyeyim. Uuu. Çıldırıyorum. Kocaman bir Milka. Bir yıl boyunca yiyebilirsiniz. yirmi dört T L. Türk lirasıyla söylüyorum size bunları. M and M'ler. Aa, şunlar da çok lezzetli bu arada. Bunu da böyle büyük kutuda olanı denemiştim biz. Bunlar da çok güzel. on lira.
Нравится белый шоколад, а другим молочный.
Korkonov.
Кто-то хочет сливочное печенье, а кто-то имбирный.
Ben bilmiyorum, değişik bir şeye benziyorlar.
Но всех нас объединяет общее желание делать добрые дела. И осуществить это желание теперь стало проще.
Bu da böyle saleple içiliyormuş gibi bir hali var.
Покупая обмен шоколада собственной торговой марки «Ашан» с логотипом фонда «Поколение Ашан» вы помогаете
And uh, this right, uh, Alibaba Sheker.
Ali Baba.
детям, которые оказались одни в трудной
Alibaba Sheker.
Aa, name Ali Baba.
ситуации. Так просто поделиться добром.
Yes, Alibaba Sheker.
Подробнее на сайте поколение ашан точка ру.
İsmi Ali Baba şekeriymiş arkadaşlar. Why?
I don't know. Maybe no sugar.
Ha, belki de şey, e, şekeri olmadığı için Ali Baba şekeri diyorlar. Ali Baba'ya burada, e, şu manada kullanıyorlar. Hırsızlık, e, olaylarına Ali Baba diyorlar genelde. Ali Baba şekermiş. Bu da altı buçuk lira.
Bu da çikolata. Ee, böyle şey askeriyenin amblemi var. Şu kemer için bir amblem gibi düşünün bunu. Çikolataymış ama. Bir de Rusya'da çok popüler olan bir şey var. Ben de e, Anton'un babaannesinde ilk tanıştım bununla. Çayın yanına getirdi <laughs> bize. Şöyle bizdeki şey kaymak var ya hani böyle. Aynı onun gibi görünüyor. Bizdeki kaymak gibi. Ama bu yumuşacık. Böyle tuttuğunuzda bastırabiliyorsunuz. Böyle çok yumuşak ve e, tadı daha güzel. Bunun şey olanını almıştık biz, şekersiz olanını, acayip güzeldi. Burada var mıdır bilmiyorum ama onu Anton nerede buldu bilmiyorum.
Использование медицинских масок и перчаток обязательно внутри торгового зала нашего гипермаркета.
Şimdi benim bir de Rusya'da dikkatimi çeken bir şey Nutella fiyatlarıydı. Buraya geldim geleli hiç Nutella almadım ama markette bir gün şans eseri gördüm.
Вы можете приобрести маску или сделать маску самостоятельно из специальных средств, обратившись на пункт обслуживания клиентов.
Şunun fiyatı yani on dokuz lira.
Ваша безопасность – наш приоритет.
Şu ya on dokuz lira. Kafayı yemişler. Şuna bakar mısınız? Bunlar küçük boyu yani. kırk üç lira. Şu kadarcık boyu kırk üç lira. Nutella inanılmaz pahalı burada. Bilmiyorum çok tüketiliyor mu tüketilmiyor mu ama çok pahalı. Bu dikkatimi çekti. Ha, belki kendi ürünleri vardır. Hani onları tüketiyorlardır. Mesela şu yani çok güzel olduğunu düşünmüyorum ama uygun mesela altı lira bir şey ama kesin berbattır. Mesela ne var? Şunlar var. Yani bu da pahalı.
Каштан.
Ama e, hı, Aşan'ın kendi ürünü mü? Kocama Türkçe bir şey sor. Aşan's e, made.
Yeah, yes.
Bu, bu marketin kendi ürünüymüş. Kendi ürünü ama otuz üç lira. <laughs> Bunlar da neyse ki e, çikolata yemiyoruz biz. Yememeye çalışıyoruz daha doğrusu. Ee, yani bu tarz ürünleri birazcık pahalı.
А на дворе цветет весна, она в кого-то влюблена, а этот кто-то за окном сидит и видит день за днем.
Evet. Portakal kilosu altı lira. Mandalina dokuz lira ama değişiyor. on iki liraya olanı da var. Bakalım bakalım bakalım. Bunlar greyfurt mu? Hı hı, sekiz lira greyfurt. Karnabahar on beş lira kilosu. Artık siz yapın e, hesabı. Burada bir de muz ucuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, kilosu altı lira yedi lira falan. beş liraya da bulabiliyorsunuz. Üzümlerin kilosu tabii ki yirmi iki yirmi üç liradan gidiyor. Evet. Elma on lira kilosu.
Şimdi birazcık sebzelere bakalım. Meyveler genelde bu fiyatlar.
Banana.
Hı. Muz burada sekiz lira mesela. Ama bazen altıya beşe de bulabilirsiniz. Dönem dönem değişiyor. Ee, kabağın kilosu on iki lira kabak. Burada patlıcan biraz pahalı. on beş lira kilosu. Biliyoruz. Bostanın kilosu on bir lira, on iki lira arası değişiyor. Böyle bir sürü çeşidi var. Tekli de alabilirsiniz. Şimdi mantarlar. Şu kutu on dört lira mantar. Daha küçükleri var. Aa, kilo işi de alabiliyorsunuz. Kilosu yirmi üç lira mantarın. Ben ortalama fiyat söylüyorum. Hani tam. Ee, heh, bir de benim burada ilgimi çeken şey marullar. Marul bir saksıyla arkadaşlar. İçinde bildiğim o toprak falan da var. Saksıyla üstünü kopartırsınız. Bunu yallah taze çöpe. altı lira mesela. Şu paket altı lira marul. Patatesin kilosu. Bu yedi lira. Şu kırmızı patates. O altı lira kilosu. Burada patatesten bol bir şey yok zaten. Cennet. Patates cenneti. Ha. Soğan var. Şuradan hemen söyleyeyim. Soğanın kilosu üç lira. Geldik benim en sevdiğim reyona peynir. Peynirsiz yaşayamıyorum. Çok seviyorum. Burada da böyle bir sürü çeşit var. Fiyatları değişiyor. Ee, on liraya da var, yirmi liraya da var, otuz liraya da var. Ne, yani ne çeşit ararsanız var, bir sürü.
Как за окном мелькают дни, они как птицы далеки. Одни витают в
Bu reyonda da envai çeşit salam, sucuk ve sosis bulabilirsiniz. Dana eti, tavuk eti, hindi eti, domuz eti, <laughs> her şey var.
Витают в облаках, другие вовсе не видны. А на дворе цветет весна, она в кого-то.
Ve, e, domuz eti tüketmek istemiyorsanız, e, markette şöyle bir yazı var. Tabii bu Rusça yazıyor, helal. Helal yazısıyla beraber buradan domuz eti içermeyen ürünlerden alabilirsiniz. Zaten üzerlerinde de böyle inek, dana resmi falan var. Bunların hepsi, hiçbiri yani domuz eti içermiyor. Buradan bunları alabilirsiniz. Çünkü diğer taraflarda üstünde et bile yazsa az da olsa domuz eti içerebiliyor. O yüzden genellikle bu helal yazısının altından alabilirsiniz.
Evet, şimdi geldik tavuk fiyatlarına. Hemen söyleyeyim. Bu gördüğünüz bir kilosu on yedi lira diyeyim. Ama bu bir kilo kadar değil zaten. Kilosu on yedi lira. Ee, yedi yüz gramı yirmi dokuz lira şunların. Ee, burada bir kilosu yirmi lira. Bu tarz bir tavuğun. Yine bunun bir kilosu yirmi lira. Bunları demiştim zaten.
Okay.
Evet, Rusların meşhur meşhur, meşhur mu meşhur bir yemeği var. Adı pelmeni. Bizdeki mantının aslında hemen hemen aynısı. Ama sadece biraz daha büyük. Burada, e, dondurulmuş olarak var. E, kimi hamarat ev hanımları bunları, e, bizim gibi mantı açarak da yapabiliyorlar, e, evde. Sonra buzluğa atıyorlar. Çıkartıp çıkartıp yiyorlar. Burada çok popüler. E, ileriki videolarımda pelmeni yiyeceğiz. Merak etmeyin, size canlı canlı göstereceğim.
Hı hı.
Geldik et reyonuna. E, Türkiye'de etin kilosu aldı başını gidiyor artık. Zengin yiyeceği diyoruz. Ama, e, Rusya'da et daha ucuz. Mesela, e, biz hangisini aldık? Şundan aldık. Mesela şöyle bir etin yüz gramı altı lira. Mesela, e, böyle bir etin, yani kuşbaşı tarzı bir etin yüz gramı beş buçuk lira. E, bunun yine aynı şekilde beş buçuk, beş lira, altı lira kilosu. E, yüz gramı pardon. Yine burada, e, dört buçuk lira gibi bir miktar. Mesela kıyma var. Kıymanın da, e, yüz gramı dört buçuk lira falan. Oradan siz hesaplayın yarım kilosunu. Daha uygun. Yani, e, ben geçen hafta aldım kıyma. E, kilosu otuz beş liraydı. Evet, otuz beş liraya kıyma aldım mesela. Bir kilo. Evet, ayran. Bizim milli içeceğimiz ayran. E, fakat eşim diyor ki, e, Moskova'nın her yerinde her marka ayran denemiş. Fakat diyor ki Türk ayranının yanına gelemeyiz. Yani, e, bunlar o kadar lezzetli değilmiş bizdeki kadar. Bizimkiler çok lezzetliymiş. E, bence de yani bizimkiler daha lezzetli.
Она в кого-то влюблена, а этот кто-то за окном сидит и видит день за днем.
Evet, o bahsettiğim hani, e, çerez tarzı balıklar vardı ya, işte onlar burada. Açık olarak satılanlar da bunlardı. Bunlar çok lezzetli ve Ruslar inanılmaz tüketiyorlar. Ben de hemen hepsini denedim. Belki bizim damak tadımıza uygun değil birazcık ama ben çok sevdim ama herkes sevmeyebilir. Bunlar böyle milyon tane kurutulmuş balıkları var. Pişiriyorlar, sonra ne şekilde kurutuyorlar. Tam olarak bilmiyorum ben de. Ama çok lezzetli. Evet, Moskova'da deniz olmadığı için, e, Rusların inanılmaz bir dondurulmuş balık tüketme sevdası var. Böyle, e, upuzun dolaplar halinde dondurulmuş balık tüketiyorlar. E, çünkü denizleri yok, yapacak bir şey yok. O yüzden Moskova halkı bu tarz, e, balıkları tercih ediyor. Evet, Aşan turumuzu bitirdik. Ee, şimdi kasaya geldik, ödeme yapacağız aldıklarımız için. Elimizden geldiğince böyle bir şeyler anlatmaya çalıştık hani sizlere. Umarım bir şeyler gösterebilmişimdir farklı. Hoşunuza gider umarım. Ee, hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın lütfen. Onun dışında, e, farklı görmek istediklerinizi, e, Rusya'ya dair bilmek istediklerinizi yazmak isterseniz lütfen yorumlara ekleyin. Hani oradan, e, tekrar bir video çekelim. Çünkü hani ben de birazcık size göre şekillenmek istiyorum. Hani, e, insanların istediklerine göre videolar çekelim. Öyle kendi kafamıza göre çekmeyelim istiyorum. Bakalım, umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Teşekkür ederim.